Af gibi bir uygulama halen devam ediyor. Neydi bu? Pasaport süresi olanlar, vizesi geçmiş olsa dahi 2024 ve öncesinde vizeniz geçtiyse, ikametiniz geçtiyse, çalışma izniniz süreniz geçtiyse ve pasaport süreniz varsa geri gönderme merkezinden çıkıp da sınır kararı almadıysanız ya da herhangi bir tatil kodunuz yoksa, işvereniniz varsa çocuk bakımı, hasta bakımı ve yaşlı bakımı için ve bu işverenlerin geliri de 100.000 TL'nin üzerindeyse ne oluyordu? Göç İdaresi'ne başvuru yapıp da Göç İdaresi'nden ikamesinin talebi oluyordu. 6 aylık ikamesini verip sonra çalışma iznine çeviriyorlardı. Neden? Ev hizmetlerinde çalışacak kişiye ihtiyaç olduğu için. Evet, şu anda 157. onay İstanbul'dan alındı. Bu da Maral Hanım. Hepsi İstanbul'dan mı alındı onu söyleyeceğim. Maral Hanım'ınki de onaylandı. Türkmenistan vatandaşı kendisi, kartı gelmiş, bize gönderdi. Tam 157 kişi ama arada sanki birkaç kişi kaçırdık gibi geliyor. Bu 160 ve fazla olmuştur ama sayabildiğimiz 157 kişiye bu konuyla ilgili yardımcı olabildik. Şimdi bu yardımcı olduğumuz kişilerin dağılımına baktığımız zaman en çok İstanbul'dan biz başvuru yapmışız. Daha sonra Tekirdağ'dan yapılan başvurular var. Kocaeli'nden yapılan başvurular var. Sakarya'dan yapılan başvurular var. Bodrum'dan yapılan başvurular var. Ankara ve İzmir'den yapılan başvurular var. Ankara ve İzmir için dosyalar hazırlandı. Teslim edilmeyi bekleniyor. İstanbul'un farklı, pardon Türkiye'nin farklı yerlerindesiniz ama dediniz ki ben İstanbul'a gelemiyorum. Benim de dosyam için danışmanlık yapar mısınız, yardımcı olur musunuz, ne yapmam lazım derseniz tabii ki bizi aşağıdaki numaralardan aradığınız zaman biz size bu konuyla ilgili yardımcı olacağız. Online olarak gerekirse bulunduğunuz yere birilerini göndererek size yardımcı olacağız. Onun için af gibi bir uygulamadan yararlanmanız hepinizin kârına. Sonuçta devlet böyle bir uygulama çıkarttı ki herkes yararlansın diyor. Bundan herkes kazanıyor. Devlet de kazanıyor, siz de kazanıyorsunuz ve çalışacağınız yerler de kazanıyor. Bunu bu şekilde düşünmek lazım. İstanbul içinden olanlar tabii ki ofisimize gelip bizden yüz yüze danışmanlık alabilecekleri gibi İstanbul dışından olanlar da mutlaka telefonlarla bize ulaşsınlar ve telefonla ulaşınca biz onlara bu konuda yardımcı olmaya çalışacağız. Tekrarlamak istiyorum. Mutlaka pasaportunuzun süresinin olması lazım. Sınır kararınızın olmaması lazım. Herhangi bir tahdit kodunuzun olmaması lazım. Bir işvereninizin olması lazım. Ve işvereninizin gelirinin olması lazım. İşveren dediğimiz çocuk bakımı, hasta bakımı, yaşlı bakımı için. Şartları tutanlar aşağıdaki numaralardan bize ulaşabilir. Bazen telefonlar yoğun olabiliyor. Mesaj atın WhatsApp'tan, şartlarım tutuyor, beni de arar mısınız diye. Size yardımcı olmaya çalışalım. Herkes bu işten kazansın. Bekliyoruz aramanızı.